Selam. Bugün yine çekiliş hakkında kısa bir duyuru videosu yapacağım. Dikkatle dinleyin çünkü çok önemli, merak etmeyin çekiliş devam ediyor. Eğer fark ettiyseniz gece saat dört sularında videolardaki tüm Discord linklerini değiştirdim, çünkü moderatörlerimizden birisi kendince kayıt sistemini tamamlamadan botu atmış ve bu nedenle yeni katılımcılar gözükmüyor. Bunu düzeltmek çok zor ve haftalar alabileceği için çekilişe özel sunucu kurduk, hiçbir kayıt sistemi gerekmiyor denendi ve doğrulandı, sadece açıklamadaki linkten daveti kabul ederek sunucuya katılın ve sosyalleşmeye devam edin. Sunucunun problemi şuydu, biz uzun süredir on üç kişiyiz ve aslında yetmiş altı kişiymişiz, sadece katılanlar kayıt olmadığı için sunucuda gözükmüyordu, yeni sunucuda bunu düzelttik. Çekilişe gelecek olursak hiçbir kural değişmedi, puan toplayanlar topladıkları puanlar silinmeden yeni sunucuda puan toplamaya devam edeceksiniz. Biz de böylece hiç kimseye güvenmemeyi ve sorun oluşunca ne kadar hızlı problemi hallettiğimizi görmüş ve denemiş olduk. Bugüne kadar beş haftadır sunucuda kayıt olmak için bekleyen yetmiş altı kişiye böyle bir durumda yorumlarda küfretmeyip saygıyla bize ulaşıp sorunu bildirdikleri için teşekkür ederiz.